Çocuklar, bu ev dayınızın evi. Henüz yurt dışında olduğu için evde değiller. Fakat yarın gelecekler. O zaman buluşuruz. Siz de oturun, derslerinizle ilgilenin. İnşallah yarın ben sizi okula götürürüm.
Nerede bunlar? Köle Aysel neredesin? Allah senin cezanı versin Aysel. Seni öldürmez miyim şimdi? Kardeşim ne iyi ettin de geldin.
Abi köle Aysel nerede?
Çocukları almış kaçmış. Fakat ben biliyorum ona ne yapacağımı.
Abi sana bir kadın bulalım mı?
Bir kız var aslında, köle Aysel'e boşayayım. O da gelecek.
Abicim hayırlısı. Sana hayırlı bir eş bulacağım, bana güven.
Teşekkür ederim Melisam.
Abi hoş geldin evine.
Hoş bulduk Aysel'im. Ne yapıyorsun? Evlatların ne yapıyor?
Evlatlarım da iyi. Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
Biz de ne yapalım? Artık yurt dışında kalmayacağız. Burada seninle beraber kalalım. Güzel kardeşim, neden seni dövdüğünü bize demiyordun? Biz icabına bakardık bu işin.
Abi telefonumu elinden almıştı. Hiçbir şekilde sana yazamazdım. Ben de artık kaçtım geldim buraya.
Peki o adam buraya gelirse ne yapacak?
Ayşe abla bir şekilde buraya gelmeliydim. Yoksa beni öldürürdü.
Aysel Hanım, kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Ben bu evin hanımıyım. Ne dediysem onu yapmak zorundasınız. O çocuklarına da de ki benim işlerime burnunu sokmasın. Otursunlar bir yerde, kafalarını da zinhar kaldırmasınlar.
Yok yok, böyle olmaz. Ben kendime bir iş bulmalıyım. Ve kendi ayaklarımın üstünde durmalıyım. Böyle olmaz. Asla çocuklarım kimseye muhtaç olmamalı. Asla.
Biliyorsun Ahmet, benim ahmak karım çocuklarımı da almış bir yere gitmiş. Muhakkak bulmamız gerekiyor.
Murat Bey, tabii ki de sizin yanınızda olacağım. Size yardım etmek benim boynumun borcu. Ama sizin karınız, o salak Cemal'in evinde olmayacak da kimin evinde olacak?
Melisam, tanışın, bu Esma Hanım artık bu evde kalacak.
Esma Hanım da kim?
Esma Hanım benim iş arkadaşım. Onu çok seviyorum.
Aa, Allah sizi her zaman mutlu etsin.